Yani finalde ben size birkaç tane kazanım vereceğim ve diyeceğim ki kazanımlara uygun etkinlik yazın. Bu süre içerisinde mesela zaten ben size süreyi daha uzun yapacağım. Mesela 1 saat değil de 1,5 saat yapacağız mesela. Etkinlik yazmanızı isteyeceğim sizin o kazanımlara uygun. Yani 50 puanlık kısmını oluşturacak bu şey. Dolayısıyla sizin sınavınızın yarısının puanı etkinlik yazmayla olacak. Bu nedenle bunu iyi kavramaya çalışın.
Bütünleşmiş ya da bir tek bir etkinlik mi olacak hocam yoksa bütünleştirip de mi yazacağız?
Bütünleştirip yazacaksın.
Tamam.
Geçişlere de bakacağım ya. Evet.
Tamam hocam.
Şimdi dörder gruba ayırdın. Ne yaptın? Kartlardan kartlar çektirdin. Yaz olanlar gitti, yaz grubu oldu. Kış olanlar gitti, kış grubu oldu. O zaman bir sorun oldu mu Ceren? O zaman işte bir sorun çıkmaz. Ama taksimatı sen yaptığın zaman onların özgürlüklerini elinden almış oluyorsun. Özgür bir ortam vermiyorsun. Bir otoriteye mecbur bırakıyorsun onları. Doğru değil mi?
Evet.
Ama biz bunu istemiyoruz. Tamam. Ondan sonra şimdi mesela şuradaki şey çok güzel bir etkinlikti. Şu ağaçların yeşil olanlarını, yeşil ağaçlar görünce, işte güneş görünce, şunu şunu görünce mevsimlere göre eşleştirme var burada.
Hı hı.
Aslında bu eşleştirme kavramını yapıyorsun buraya. Bu da matematiğe girer.
Ha.
Eşleştirme kavramı matematiğe girer. Yani bunu daha farklı planlarsan daha güzel şeyler oluşturabilirsin. Yani her çocuğun önüne koyabilirsin veya bir grup oluşturursun. Özellikle 4 grup oluşturursun.
Hı hı.
Bu yani önce grubu oluştur, sonra bu etkinliğe geç istersen. Sonra daha büyük materyallerle gruplaştırmalarını, birlikte gruplaştırmalarını isteyebilirsin.
Tamam.
Ondan sonra her grubun kendine ait olanları alıp yerleştirmelerini isteyebilirsin. İşte veya büyük böyle bir sınıf panosu oluşturmak amacıyla şey yaparsın. İşte yaz, kış hepsini sırasıyla dizersin.
Hı hı.
Sonra her grubun kendine ait olan materyali alıp kendi kış olan kış grubuna yapıştırmasını isteyip en son bunu sınıfın bir köşesine asabilirsin mesela. Bu da olabilir.
Hocam devamında o şekilde yaptım ama eksik oldu yani. Pano olarak yazdım devamını.
Tamam, bakalım bir. Boyamalar istenir. Çocukları kestikleri ve boyadıkları karttaki resimleri masanın üzerine koyarlar. Öğretmen resimleri karıştırır. Her çocuk bir tane rastgele bir tane resmin öğretmenin elinden alır. Her çocuk kendisine çıkan resimleri sırasıyla panonun üzerinde mevsimlerin isimleri yazılı yerlerin altına yapıştırırlar. Yapıştırırken de kendisine çıkan resmin hangi mevsim olduğunu söylerler. Bak bu da güzel, bu da güzel olmuş. O mevsimle ilgili konuşurlar, sohbet ederler. Sonra her çocuk her mevsimi yorumlayabilmesi hakkında konuşabilmesi için bu etkinlik bir daha bir daha tekrar yapılır. Son çocukların akıllarında daha kalıcı olması ve daha eğlenceli bir hale gelmesi için bir mevsim şarkısı açar.
Şimdi
Öğretmen <laughs> orada şey olmuş, onu yazmış.
aynı materyalleri yapıştırmaktansa farklı materyaller yapıştırabilirsin.
Hı
Mevsime ait farklı materyaller. Çünkü bir kere yapıştır çocuklar akılda tutuyor. Zaten yaptığın şeyler onların normal hayatta karşılaştıkları şeyler olduğu için yani aslında bildikleri şeyleri tekrar ediyorsun bir noktada.
hı.
Bazen bilmedikleri durumlar ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla aynı şeyleri aynı şeyi yapmana gerek yok. Mesela kışa ait sadece bir kazağı yapıştırdığın zaman birisi gelsin atkıyı yapıştırsın, birisi gelsin eldiveni yapıp biri gelsin kardan adam yapsın. Biri gelsin ne bileyim farklı bir şeyler yapıştırsın. Yani hep tekrar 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 aynı şeyleri yapıştırdığı zaman bir farklılık ortaya çıkmıyor. O her seferinde biraz daha farklı materyal üretmeye çalış.
Hocam yani farklı mı? Ha, tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam. Şarkıyı işte.
Oraya bir şarkı koydum.
Tamam. Şarkı koydun. Öğretmen çocuklara şarkıyı hep beraber söylemelerini ve dans edeceklerini söyler. Nasıl bir dans? Ritme uygun hareket ederler. Şarkının ilk kısmında alkış tuturlar. İkinci kısmında el ele tutuşup yerlerine sallanırlar. Üçüncü kısmında olduğu yerlerine dönerler. Şarkının sonunda ise yerlerinde alkış tutarlar ve şarkıyı bitirirler. Etkinlik tamamlandıktan sonra çıkış saati gelir ve eve gitmek için hazırlanırlar. Birbirlerine iyi akşamlar dedikten sonra okuldan ayrılırlar ve böylece gün tamamlanır.
Hocam ben değerlendirmeyi unuttum yazmayı. Fatma'nın etkinliğini açtığınızda gördüm girdiğimde. Aslında onu yazmam gerektiğini biliyordum ama unuttum.
Şimdi Ceren,
Evet.
şimdi şunu düşünelim. Sabah günaydın dedin. Şurada günaydın dedin.
Hı hı.
Sabahtan akşama kadar buradan da iyi akşamlar dedin. Sabahtan akşama kadar bu etkinliği uyguladın.
Hocam yani böyle yazabildim ilk. Yani daha önce hiç yazmadım. Yani böyle oldu.
Yani onu öğleye kadar planla. Anladın? Akşama kadar gibi veya ne bileyim bir şey gibi düşün. Kahvaltıdan önce, kahvaltıdan sonra kadar gibi, kahvaltıdan öncesi gibi düşün. Yani bu bir günü bitirmez bu etkinlik.
Hı.
Bu bir günü bitirmez.
Daha dolu olsun yani hocam.
Aynen öyle.
Hocam ilke göre kötü mü olmuş, nasıl?
Daha dolu olmak zorunda değil. Daha dolu olmak zorunda değil. Demek istediğim şu. Bundan sonra iyi akşamlar deyip bitirme. Etkinlik bitirilir. Artık çalınır ve etkinlik bitirilir. Niye bunu diyorum? Bundan sonra bir etkinlik daha getirebilirsin. Bundan ayrı bir etkinlik getirebilirsin. Yemek yerler, yemekten sonra bir etkinlik, yeni bir etkinlik getirirsin. Mesela. Anladın mı? Ama iyi akşamlar bitirirsen bugün bitmiş demektir. Ama bu etkinlik de bir gün bitmez. Ama hazırladığın bu etkinlik planı bitmiş olabilir. Ondan sonra yeni bir etkinlik planı hazırlamakta serbestsin.
Tamam.
Hı hı.
Evet. Evet. Ceren'i de bitirdik sanırım.
Hocam ben düzelteceğim mi şimdi öbür derse?
Ceren ufak tefek düzeltmelerim var. Son halini getir. Son halini ekleyelim. En son halimiz olarak onu kabul edelim. Tamam.
Tamam. Hı hı.
Bakalım kazanımlarına bir farklılık var mı? Oluş zamanına göre sıralar demiş. Tamam. Nedenini söyler. Varlıklar uzunluklarına, büyüklüklerine, miktarlarına, renk tonlarına göre sıralar. Bunu görmedik hiçbir yerde. Ceren.
Bu olmam. Bu fazla olmuş.
Nesne dönütten sorular sorar, ayrıntılar açıklar. Ayrıntıları açıklar var ama sorular sorma yok. Çok soru sormuyor ki. Çok soru sordu mu?
Hocam hani o göstergelerde mesela bu sadece soru sorma yerini silebilir miyim mesela?
Tabii ki. Tabii ki silebilirsin. Sadece ne yapıyorsun onu.
Ha, tamam.
Zaman ilgili kavram anlamını uygun şekilde açıklar demiş. Bunu açıkladı mı ki zamanla ilgili kavram? Ne açıkladı? Geçici mevsimi açıkladı diyelim. Tamam. Zaman sayılır. Sesinin tonunu, hızını, şiddetini ayarladı. Bunu görmedik ki. Bunu da görmedik.
Hocam işte ben hani göstergeleri alırken bu yani sadece ne yaptıysam onu yazacağımı bilmediğim için hepsini yazdım. O yüzden böyle oldu.
Tamam. Anladım. Göz teması kurar, jest mimikleri kullanır, serbestçe konuşma. Tamam. Aynı şeyi sanırım yine hata yapmışsın burada da. Sadece lazım olan
Hı hı. Evet hocam.
aynı şeyi hatayı yine burada da yapmışsın. Genelinde aynı hata var sanırım.
Evet hocam hepsinde öyle. Aynen hocam hepsinde öyle olmuş.
Hepsinde aynı hata var. Tamam. Değerlendirme soruların yok. Uyarlaman yok. Aile katılımın yok.
Hocam onları yapmam gerektiğini biliyordum ama en son dün akşam atarken aklıma geldi, unuttum.
Sözcüklerin yok. Hangi sözcükleri ürettiğin yok. Materyallerin yok.
Hı hı. Evet onlar eksik.
Bunları da ekle. Bunları da ekle son halini. Bunları da ekle.
Tamam. Tamam hocam.
Evet. Sanırım Ceren'le sonlanacak gibi görünüyor. Başka var mıdır gençler bir şeyiniz? Sormak istediğiniz bir şey var mı peki?
Hocam
Sor.
kusura bakmayın, ben derse yeni geldim de hastaneden geldim.
Tamam, döndü. Döndü, seninkini inceleyememişiz değil mi?
Ben siz
Seninkini şey yap.
inceledik geçen hafta inceledik hocam.
İnceledik hatırlıyorum. Sen de inceledik seninkini de tekrar bir düzeltme yapacaktın sanki hatırladığım kadarıyla.
Aynen onu yapamadım hocam ama atacağım bu hafta size yapıp.
Tamam. Tamam.
Hocam ben bir şey soracaktım. Bu siz Instagram'da bir şey paylaşmışsınız ya hani akademik şeyde.
Sor. Hı hı.
Onu ben tam anlayamadım da.
O sizlik bir şey değil çünkü. Boş ver.
He, tamam o zaman.
Orada ben bir yere bir eleştiri yaptım bizim üniversiteye de. Onunla ilgili.
Tamam hocam.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Hani şimdi sınıfta biz yardımcı öğretmen olarak kale almıyorduk ya. Peki yapılan etkinlikleri bugün
Ayağını değil. Yardımcı öğretmen yok. Yok yok.
Ha, tamam.
Hiç yok.
Tamam yok. O zaman bu etkinlikleri öğretmen nasıl panoya asacak? Asmayacak mı?
Assın. Kendisi asamıyor.
Ama nasıl asacak? Ama işte çocukları nasıl bırakacak?
Pano hemen sınıfın yanında olacak. Kapısının yanında.
He, tamam.
Kapısının yanında. İlla giriş panosu olmak zorunda değil. Giriş panosu diye düşünmeyin. Her sınıfın kendi panosu var.
He, bizim staj yaptığım yerde giriş kısmındaydı ya. Şimdi ben hani tek gördüğüm ana sınıf orası olduğu için ben oraya bakarak şey yaptım.
Normalde şöyle düşünün. Normal şartlarda istiyorlar ki veli bekleme salonunda olsun istiyorlar. Değil mi?
Evet. Evet, evet.
Veli bekleme salonu ama şöyle düşün. Çoğu ana sınıfında, anaokulunda böyle bir şey ortaya çıkmıyor. Hatta pano diye bir şey en son öğretmen etkinlikler bitiyor. Çıkarken gidip oraya asabiliyor.
Anladım hocam. Çok teşekkürler.
Tamam. Şimdi etkinlik dağıtımı yapacağız. Yeniden etkinlik dağıtımı yapacağız. Şimdi Bensu tamam, Ceren tamam, Fatma tamam. Şimdi haftaya İrem var, Hatice var, Berfin var, Zahide var. Şimdi bu arkadaşlar haftaya kesin katılsınlar bakın. Bu hafta katılmadılar. Haftaya kesin katılmaları lazım. Bunu Fatma bunu yazar mısın gruba? Haftaya kesin bu arkadaşlar katılsınlar.
Hocam ben katıldım.
Kim?
Hocam hangi arkadaşlardı? İsimlerini söyler misiniz?
Berfin, İrem, Hatice, Zahide. Berfin, İrem, Hatice, Zahide. Kim katıldım dedi?
Ben hocam Hatice.
Hatice. Hatice sen haftaya senden başlayacağız. Tamam mı? Buraya sana bir yazıyorum.
Tamam hocam.
Hem katılmış olduğunu hatırlamış oluruz böylece. Evet, şimdi kimler almak istiyordu? Şimdi Ayşegül demiş ki ben de alayım demiş. O zaman yazıyorum buraya. Hemen yeni bir sayfa açalım kendimize.
Hocam ben de almak istiyorum.
Kim?
Merve hocam.
Tamam. Merve soyadı neydi?
Kalın bacak.
Ney?
Geliyor mu sesim hocam?
Şu an geliyor.
Kalın bacak.
Kalın bacak. Tamam.
Başka kim vardı? Tuğçe var. Tuğçe soyadı neydi? Uçak mıydı?
Evet hocam, uçak.
Tamam. Arzu da almak istemiş. Başka kim almak istemiş? Gizem ve Gamze de almak istemiş. Tamam. Gizem ve Gamze de alacak. Şimdi gençler.
Hocam bunların üstüne sizin dedikleriniz değil mi?
Bu İrem, Hatice, Berfin, Zahide. Bunlar ilk sırada. İlk dört bunlar. Bunlar geçen haftadan yazdıkları listeye.
Tamam.
Bunlar haftaya başlayacağımız kişiler.
Tamam.
Birinci Hatice'den başlayacağız hatta. Hatta ikinci de Berfin'den başlarız. Onun da etkinliği çünkü geldi. Zahide ve İrem Sarıtaş da haftaya muhakkak hazırlasınlar ve derse katılsınlar istiyorum. Sonrasında Ayşegül, Merve, Tuğçe, Arzu, Gizem ve Gamze. Bunların sırası henüz belli değil. Seçim yapacağız. Bunlar da etkinliklerini hazırlasınlar haftaya. Hazırlasınlar bunlar da. Çünkü etkinlikleri artık etkinlik hazırlamaya geçtikten sonra farklı şeylere de bakabiliriz yani. Yeniden ders işleme kısmına geçeceğiz tekrardan. Bu etkinlik hazırlamayı bir an evvel halletmemiz lazım artık. Çünkü önemli bir mevzu. Çok aşırı da vakit kaybetmek de istemiyorum mevzu üzerinde. Bir an evvel bunu halledelim. Belki son hafta bir hafta daha bir ders işleriz alanla ilgili. Ondan sonra da zaten sınavımız gelir.
Hocam İrem şey mail olarak size atmıştı. Sadece bugün gelemedi.
İrem bana atmış mı ki ya?
Yani attım diyordu.
Bakayım bir. Aynen İrem Sartaş atmış. İrem atmış, tamam. İrem atmış evet. İrem atmış. İrem de atmış. O zaman haftaya
Hocam vizelerimizi okudunuz mu?
Hayır maalesef.
<laughs> Ben o vizelerden umudumu kestim artık.
En sonunda okuyacağım. En sonunda okuyacağım. 31 Aralık'ta son tarih. Her türlü 31 Aralık'a kadar listeniz sınavlarınıza gireceğim zaten. Sıkıntı yapmayın. Yani bu hafta biter yani. Kaçar yolu yok. Perşembe günü son tarih. Perşembe gününe kadar Perşembe günü gece 12'de en geç girilmiş olur. <laughs> Merak etmeyin.
<laughs>
Evet gençler. Peki haftaya yapmak, yani bu etkinlikler dışında yapmak istediğiniz nasıl bir şey yapabilirseniz sizin için faydalı olacağını düşünüyorsunuz? Nasıl bir şey yapalım diye düşünüyorsunuz? Bu dersle ilgili ne yapılabiliriz? Yani bir etkinlik planlarken mesela yanında da materyaller de hazırlansa daha iyi olabilir mesela. Hem etkinliği hazırlar hem de arkadaşlarınız size bir materyaller gösterseler görüntülü olarak daha olabilir, daha güzel olabilir
Çok güzel olur.
Bence de olur.
düşünüyorum ben. Sadece etkinlik yazma değil de yani en azından etkinliğin uygulanabilirliğini de siz kendiniz de görmüş olursunuz. Yaparken de bu çocuklara uygulanır mı, uygulanamaz mı, nasıl olur, çok mu basit oldu, çok mu kolay oldu veya çok mu zor oldu, bunu siz de anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Tek sıkıntı pandemi sürecinden kaynaklı olarak bazı arkadaşlarımız mesela köyde yaşıyorlar. Materyale ulaşmakta sorun yaşayabiliyorlar. Böyle bir durumda hoş gelebiliriz de. Onun dışında ilçede yaşayanlar mesela kırtasiye her yerde çoktur artık. Her tarafta var yani, her ilçede var. Köy dışında çoğu yerde artık çok rahat ulaşılabilen bir şey oldu yani kırtasiye malzemesi. Bence etkinlik hazırlarken etkinlik materyallerini de artık hazırlayalım.
Hocam şimdi ben sundum. Haftaya bu benim düzeltmelerime bakacak mısınız?
Haftaya düzeltmelerine bakacağım.
O zaman ben de şeyimi hazırlayayım, örneğimi. Hazır zaten.
Tamam, hazırlayabilirsen güzel olur. Yanında güzel olur. Hatta şöyle basit yapılabilir şeyler olursa ekran önünde kendiniz de yaparsanız en azından daha farklı olabilir. Güzel de olabilir. O da olur. O da olur. Yani farklı ya bizim yarın drama dersimiz var. Biz kukla yapıyoruz. Kukla oynatıyoruz mesela karşılıklı olarak. Bunu uzaktan eğitimi farklı bir şekilde yine bu şekilde kullanabilmemiz lazım bizim. Yani sırf uzaktan eğitim olduğu için boş vermiş olmak istemiyorum ben. Sınıfta olsaydık sizden ben materyaller hazırlayıp getirmenizi isteyecektim. Oyun yapıyorsanız oyun materyallerini hazırlayıp getirmenizi isteyecektim. Dolayısıyla şu anda resmini koysak olur mu? Yani resmini koysan yeterli olacağını düşünmediğim için şey yapmıyorum. Ama dediğim gibi diyelim köyde yaşıyorsun, o materyali oluşturamayacaksın. O zaman hoş gelebiliriz ama onun dışında materyali oluşturabilirseniz en azından son halini oluşturabilirseniz. Mesela bugün şey vardı. Üçgenden horoz yapmıştık mesela demiştim, değil mi? Üçgen veya şekillerle. O horozun son halini sizin oluşturmanızı istiyorum ben. Boyayıp yapıştırdığınız zaman onu ortada görmek istiyoruz. Veyahut parçalarını tamamen kesip de hazırladınız. Ekranda hemen işte anlatırken aynı zamanda etkinliğinizi onları yapıştırmanız da güzel olabilir diye düşünüyorum ben. Bu tarz bir şey yaparsak en azından daha anlamlı olur. Dersin şeyi, etkinlik hazırlama süreci daha anlamlı olabilir. Hem sizin için hem bizim için.
Daha güzel olur diye düşünüyorum.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Hani hocam ben mevsimleri yapmıştım. Mesela kartları hazırlamıştım. Yani öyle yazdım. Mesela mevsimleri ifade eden onların gibi mi? Mesela onları evde kendim hazırlasam.
Mesela mevsimin bütün mevsim panosunu belki hazırlaman zor olabilir tek başına ama en azından mevsim kartlarını hazırlayabilirsin dediğin gibi.
Hı hı. Hı hı.
Yani basit de olsa bazı materyalleri hazır hale getirelim ki gözümüzde bir somutlaştırmış olalım. Tamam.
Tamam. Hı hı.
Tamamdır hocam.
Evet gençler, başka bir şey yoksa dersi bitiriyorum.
Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Evet. Sor.
Bu büyük grup etkinliği ve küçük grup etkinliği sadece hani etkinlik planına yazılıyor değil mi? Hani büyük grupsa büyük grup, küçük grupsa küçük.
Aynen.
Bir de bütünleştirilmiş,
İkisi birlikte varsa büyük grup ve küçük grupta yazabilirsin. İkisi de varsa.
tamam. Bütünleştirilmiş etkinlik tam günlü etkinlik mi oluyordu? Tam gün.
Bütünleştirmemizin mantığı şu.
Yani
Fen ve matematiği birleştirmişsen, arasına geçiş koyarak bütünleştirmişsen işte bu bütünleştirilmiş etkinlik oluyor. Yoksa eğer bütünleştirilmiş mesela diyelim sadece fen etkinliği ise bütünleştirilmiş fen etkinliği yazmana gerek yok.
he, tamam hocam.
Fen etkinliği büyük grup büyük grup yazarsın. Fen büyük grup etkinliği yazarsın mesela. Ama eğer fen ve matematik varsa bütünleştirilmiş fen matematik büyük grup etkinliği yazarsın. Yani iki tane etkinliği birleştirmişsen bütünleştirilmiş yazarsın.
Ha, tamamdır hocam.
Yoksa tek etkinlikse yazmazsın bütünleştirilmiş diye.
Tamam, çok teşekkür ederim hocam.
Rica ederim gençler. Tamamdır o zaman.
Tamam.
Görüşürüz gençler haftaya. Bu ders.
Görüşürüz hocam.
İyi günler hocam.
Evet.
Hadi iyi günler gençler, sağ olun.